Selamlar arkadaşlar. Bugünkü Viking Rise videomuzun konusu hediye kodları olacak. Ee, Bu arkadaşlar bu hediye kodlarını alarak fazla mal göz çıkarmaz. Ee, Yani hediye kodlarını alamayan kişilerden bir tık daha öne geçebilirsiniz ve bedavadan hediyeler yani. Bundan sonra gelecek hediye kodları için kanalı takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler. Ee, hediye kodlarını gösterelim. Videomuz çok uzun olmayacak. Siz de kullanıp e, doya doya kullanabilirsiniz yani. Keyfine varabilirsiniz diyeyim. Şöyle yazıyorum bir taraftan. Ee, bunu ben kendim kullandım arkadaşlar. Ee, o yüzden şimdi kullanıldı diyecek zaten. Ama ödülleri bayağı iyi yani, kullanabilirsiniz kullanmadıysanız. Bu iki kodu ben de kullanmadım. Size göstereceğim şimdi. Ee, hemen yazıyorum. Bu anneler gününe özel bir kod herhalde. Yazdım. Hemen alalım kodumuzu. Kullanıldı diyor. Güzel. Şimdi bunları, şimdi ödüllerini göstereceğim arkadaşlar. Ee, kullanmadıysanız şimdiye kadar kesinlikle kullanmayı unutmayın ve arkadaşlar e, kanalımızı takipte kalabilirsiniz. Lütfen kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, daha hediye kodları geldikçe size de bunları göstermeye devam edeceğim. O kısımlarda videoyu durdurup e, kodlara bakabilirsiniz tam haline. Hemen hediyelerimize bakalım. Sistem. Gördüğünüz gibi bir tane yumurta sekiz saatlik toplama hızlandırması, üç tane de iki saat şey üç saatlik hızlandı iki tane. Baktığımız zaman şunu arkadaşlar, toplama yaptığımız zamanlar kesinlikle kullanın. yüzde elli toplama hızlandırması az değil. Zaten ben sürekli kullanıyorum, hatta göstereyim. Ee, kesinlikle kullanmayı unutmayın. Ee, ödüllerimizi hemen alalım. Buradan yumurtamız var. Bedavadan güzel hızımız var. Buradan da arkadaşlar bir tane de beceri yumurtası var. Güzel. Bu sürpriz dediği ne acaba? Bu da bir tane tüy bulmuş. Ee, dokuz saat hız aldık. üç tane yumurta aldık. Bir tane güçlendirme aldık. Ee, bir, bir de o şeyin kodu da ödül de bayağı iyiydi. V R Kingdom ellinin. Onu da siz kullanmayı unutmayın kesinlikle. Ben zaten daha önceden kullanmış olduğum için kullanamayacağım. Hemen açalım yumurtalarımızı. Mavi geldi. Bundan da mavi geldi. Maalesef biraz şanssızım bu konuda. Şunu da açayım. Buradan da çöp geldi. Az önce de arkadaşlar efsanevi beceri çıkarmıştım. üç tane efsanevi becerim oldu. İşte şöyle göstereyim. Bunları da bu arada iki kere yükseltmemiz gerekiyormuş. Yani hem şu yıldızını arttıracağız. Bunu zaten kendi parçasıyla arttırıyoruz. Bu çok zor. Yani yumurtadan düşmesi gerekiyor. Bu zor. Şu şey kolay. Taşla bastığımız zaten. Nereye basıyorduk o taşı? Şuradan. Bunlar kolay zaten. Bu taşlar kolay bulunuyor. Yani şöyle. Ben böyle bayağı basabiliyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun, e, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.